Müthiş güzel bir Akdeniz esintisiyle geldim mi geldim. Gerçekten bir Akdeniz esintisi ve bir klaslık esintisi. Böyle güzel bir batik desen uzun süreden beri yoktu. Tabii ki oldu. Nerede oldu? My Sista'da oldu. Şimdi size elbisemi anlatmak istiyorum. Elbisem öyle güzel bir tül kumaş ki full likralı, esnek. İçinde astarı var. Askılara ayarlanabilir. İstediğiniz kadar yakayı açık kapalı giyebilirsiniz. Sadece bir beden küçük almanızı önereceğim. Önereceğim. Kelime de kaçtı yorgunluktan, kusura bakmayın. Bayram çekimleri çok yoğun devam ediyor. Bir beden küçük alın. Small beden otuz altı, otuz sekiz, kırk. Medium kırk iki, kırk dört. Large kırk altı, kırk sekiz beden uyumlu. Çok geniş bir kalıp, içi göstermez. Hemen kumaşı hakkında bilgi vereyim. Bakın kumaşı böyle. Kumaşı tül. Şöyle. İçi astarlı ve bir şah.